Hocam buradan İsrail-İran çatışmasına geçiyorum. Son hızıyla devam ediyor. İran dün Soroka Hastanesi'ni e, bombaladı İsrail'deki. Netanyahu da hastaneyi ziyaret etmiş. E, İsrail ısrarla Amerika'yı bu çatışmanın içerisine çekmeye çalışıyor. Trump da tehditlerine devam ediyor. Bugün de görmüşsünüzdür belki Trump, Trump'ın yanında Elon Musk'ı tekrar gördük. Ayrıca onu da soracaktım.
Evet. Bir de futbol takımı vardı.
Juventus futbol takımı da ziyaret etmiş Amerika'daki kampı.
Evet. Yani
Kamp.
Juventus futbol takımının önünde İran'la ilgili açıklama yapıyor. Ya böyle bir delilik görmedim ben vallahi. Yani ne diyor? E, o modumda değilim diyor. Yani vurma modunda <laughs> değilim. Şeye ya böyle dünya, yani böyle ülke mi yönetilir yani? Bırak dünyayı. Artı İsrail'e gelince bak, bir hastaneyi savaş sırasında vurmak savaş suçudur. Şimdi İran bu suç işledi mi? İşledi. Ama bu bir insanlık suçudur diyen İsrail'e de Gazze'de bombaladığı hastaneleri, kiliseleri hatırlatmak lazım. O insanlığı siz Gazze'de öldürdünüz Bay Netanyahu. Teröristler o hastanelere saklanıyor falan gerekçesiyle üstelik inkar da etmediniz. Göz göre göre vurdunuz. Bile bile isteye isteye vurdunuz. Kiliseleri vurdunuz. Sizin bugün İsrail hastanesinin önünde söylediğiniz insanlık suçudur cümlesi var ya, oradaki insanlık bizzat sizin tarafınızdan Gazze'de öldürüldü. Bu, bunun da altını çizmekte fayda var. Evet, hastane vurmak insanlık suçudur. İran vurduğunda da insanlık suçudur. İsrail vurduğunda da insanlık suçudur. Ve İsrail bu insanlık suçunu defalarca kez işledi.